Hayatım neredesin?
Hayatım buradayım.
Aa, pek mutfağa girmezdin, sen hayırdır?
Hayır mı şer mi bilmiyorum ama bu es parayı bulduk hayatım. Sana pasta alacağım.
Nasıl yani?
Geçen gün çay sıra gittim, yol sıra geri dönüyor. Her zamankinden farklı olarak dikkatimi bir şey çekti. Fıtı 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 fıtı. Herkesin elinde kırmızı kırmızı şişe var. Kimisi belediye, kimisi içiye. Çağırdım oradan birini. Dedim ne bu herkesin elinde? İlki belediye dağı diye sandım. Milletin elinde çok çok görünce bedava aldılar herhalde dedim. Sonra herif ne dese beğenirsin hayatım. Bu dedi mobil doktor dedi. İdrar tıkanıklığına, soğuk algınlığına, damarları da açıyor dedi. Böbrek taşını deritiyor dedi. Öyle deyince benim tepede lamba yandı. Ben de içtim bir tane. Tadı filan da hoşuma gitti. Dedim usta ben bunu Necati'yle yapar satarım. Bizim Kastamonu'da adet düzeltti biliyorum. Biri bir iş yapıp para kazanası hemen aynısını yaparlar. İlk defa sana denettiriyorum. Soğanı da kattım. İç bakalım. Hayatım. Hayatım. Hayatım ne oluyor? Ne oluyor? Alo. Necati abisinin konuştuğumuz iş vardı ya. O iş iptal abisinin. Topladığımız kızılcıkları da götür damana sat. Adamla iyi yapacağız zaten. Hiç kurcalamaya gerek yok. Acile geldik biz şimdi ya. Yengen kanını yıkattıracağız. Herhalde soğanı çok katmış yine abisinin. Hadi kapat.